Aa! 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 Ha? Aa! Ha?
Evet, şimdi bu işini görecek. Bu köpük ve plastiğin karışımından elde edildi. Bu yüzden ona köpük plastik diyorum.
Sanırım yorumumu sonraya saklayacağım Ali. Eğer mümkünse tabii.
Nasıl istersen söyle. Bu artık senin gösterin olacak. Hadi git artık. Şimdi bu işini görecek. Bu köpük ve plastiğin karışımından elde edildi. Bu yüzden ona köpük plastik diyorum.
Sanırım yorumumu sonraya saklayacağım Ali. Eğer mümkünse tabii.
Nasıl istersen söyle. Bu artık senin gösterin olacak. Hadi git artık. Hey!
Bu Ali ya da bin iki yüz on iki kopyasından biri.
Hey! Bakın çocuklar, beni takip edin. Çabuk! Hadi!
Evet, bu kesinlikle o.
Hey!
Bu Ali ya da bin iki yüz on iki kopyasından biri.
Hey! Bakın çocuklar, beni takip edin. Çabuk! Hadi!
Evet, bu kesinlikle o.